Merhaba arkadaşlar. Lanet leoparı atlattım. Şey, aslında ondan korkmuyorum da çocukluk travması işte. Merhaba arkadaşlar, günaydın. Evet, dün biraz leopardan korktum ama sorun yok. Sıkıyorsa bu gece karşıma çıksın. <laughs> Bugün ormanın daha derinlerine gidiyorum. Belki eski dostlarımdan biriyle karşılaşırım, kim bilir.
Bir dakika, bir dakika. Bu eski dostum Alex değil mi?
Merhaba arkadaşlar. Alex ile tanışın. O bir papağan. Hey Alex, izleyicilere merhaba de. Merhaba, merhaba. Merhaba arkadaşlar. Videoyu böldüm, üzgünüm ama bir haber vermek istiyorum. Videonun devamında bir soru soracağım. Doğru cevap veren on şanslı kişiye özel selam videosu yollayacağım. O yüzden abone olmayı, beğenmeyi ve soruya cevap vermeyi unutmayın. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar. Az önce Alex'le karşılaştım ve şimdi sihirli mango ormanlarına gidiyoruz.
Mango.
Mango. Arkadaşlar, Alex benim çocukluk arkadaşım. Ben çocukken, yani daha şehire taşınmamışken Alex'le birlikte ormanın her yerini gezerdik. O yüzden şu an biraz çocukluğuma gittim. Ama duygulanmak yok. Mangolar bizi bekliyor. Öyle değil mi Alex?
Evet.
Evet. Arkadaşlar, işte geldik. Burası sihirli mango ormanı. Buradaki mangolardan birini koparırsanız ertesi gün tekrar çıkar. Ormandaki tüm hayvanlar buraya girebilir. Ama tek bir şart var. O da açgözlü olmamak. Baksanıza. Bu mango tam olgunlaşmış. Alex, bu sence de enfes görünmüyor mu?
Mango.
Mango. Tadını bilmiyorsanız aynı bir şeftali gibi. Çok lezzetli. Merhaba arkadaşlar. Bir sürü mango yedik. Şimdi Alex'le birlikte şelaleye gideceğiz. Dur, son bir ısırık alayım. Arkadaşlar, mangoları yedim ve enerji topladım. Bomba gibiyim. Şelaleye gidiyoruz. Zaten buraya çok yakın. Alex, heyecanlı mısın şelale için? Çocukken sürekli gelirdik.
Şelale. Şelale.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi şelalenin sınırına geldik. Burayı koruyan okapilerden izin almalıyız. Merhaba arkadaşlar. Okapi dostumuz şifreyi istiyor. Şifre, okapiler zürafalardan iyidir.
Bu doğru. İyi eğlenceler.
Sınırı geçtik. Okapileri bilmeyenleriniz için onlar zürafaların akrabaları sayılır. Galiba biraz onları kıskanıyorlar.
Evet, evet.
Merhaba arkadaşlar. İşte geldik. Geldik. Burası şelale. Burası mükemmel.
Arkadaşlar, bugün sizlere farklı bir şeyden bahsetmek istiyorum. Biz goriller ne yiyoruz hiç merak ettiniz mi? Aslında biz goriller sanılanın aksine neredeyse hiç et yemeyiz. Tabii ben kızarmış tavuğu çok severim, çaktırmayın. Ama tavuğun dışında yediğimiz temel besinler çok farklı. Örneğin en çok yaprakları, bitki gövdelerini ve ağaç kabuklarını yeriz. Onun dışında mango, papaya, böğürtlen, incir gibi meyvelere bayılırız. Ağzım sulandı resmen. <laughs> Biraz şapırdatarak yiyorum, kusura bakmayın. Ve son olarak bazen karınca ve tırtılları da yiyoruz. Video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Hala aranızda abone olmayanlar var. Sinirleniyorum bak. <laughs> Şelale çok güzeldi. Alex uçup gitti. Nereye gitti bilmiyorum. Tüm gün yüzdük. Şimdi biraz kestirsem iyi olur. Kendimize bir yer bulalım. Arkadaşlar günaydın. Videoyu izliyordum ve inanamadım. Arkamdan geçen gorili siz de fark ettiniz mi? Gerçekten o olabileceğine inanmıyorum. Galiba onu tanıyorum. Ama önce biraz araştırma yapmalıyım.
Ağzım kupkuru resmen. Önce biraz su içmeye gidelim.
Suyumuzu içtiğimize göre gece videoda gözüken gorili araştırmaya başlayabiliriz. Merak edenleriniz olmuştur. O goril benim eski dostum Yarma. Çocukken hep bir aradaydık. Umarım onu bulurum. Yarma biraz saf bir goril. Aklı pek çalışmaz. Ama çok iyi kalpli ve zararsızdır. Alex gittiğine göre bu işi tek başıma araştıracağım. Nereden başlayacağımı bilmiyorum. İlk şelaleye geri gidelim. Sınırlarda bekleyen okapilerden birisi Yarma'yı görmüş olabilir. Onlara soralım. Merhaba arkadaşlar. Şimdi şelalenin sınırına geldim. Umarım bu okapinin bir bilgisi vardır. Bu arkadaşlar, okapi dostumuzun yanındayım. Burada hiç bembeyaz bir goril gördün mü?
Hayır Moko, görmedim, üzgünüm.
Okapi dostum, peki bir şey daha soracağım. Zürafalarını kıskanıyor musunuz?
Şansını zorlama Moko.
Kesin kıskanıyorlar. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Soru karşınızda. Cevabınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Bol şans. Arkadaşlar, Alex geri döndü. Ve şimdi gizemli meyve sarmaşıklarına gidiyoruz. Bir daha haber vermeden gitmiyorsun, tamam mı Alex? Ha, bu arada hiç yarmayı gördün mü? Yarma yakınlarda olabilir Alex. Daha sonra onu birlikte araştırmalıyız. Neyse, şimdilik yarmayı unutalım çünkü gizemli meyve sarmaşıklarına gidiyoruz.
Arkadaşlar, şimdi Sarmaşık Tepesi'ne geldik. Burayı tırmanmamız gerekiyor. Hazır mısın Alex?
Arkadaşlar, tepeye yaklaştık. Sarmaşıklar gitgide artıyor. Çok heyecanlıyız. Merhaba arkadaşlar. İşte geldik. Burası gizemli meyve sarmaşıkları.
Buranın gizemli olma sebebi bazı kişilerin burada kaybolmuş olmasından dolayı.
Muhtemelen açgözlülük yapıp çok meyve yediler. Açgözlü olursanız doğa sizi cezalandırır. Arkadaşlar, tatları harika. Bu meyveler sadece burada yetişiyor. Tatları üzümle böğürtlenin karışımı gibi.
Biz biraz daha yiyelim. Merhaba arkadaşlar. Karnımızı doyurduk, dönüyoruz. Bir dakika, bir dakika, bu da ne böyle?
Devam edecek.